Enerji verimli cihazları tercih etmek bize daha az enerji tüketerek aynı performansı almamızı sağlar. Özellikle buzdolabı, çamaşır makinesi ve klima satın alırken A+ modelleri tercih etmek enerji tüketimimizi büyük ölçüde düşürür. Isı yalıtımı ve enerji verimli ev aletleriyle, güneş enerjisi gibi teknolojilerle yatırım yaparak evlerimizde daha verimli enerji kullanırız. Bu tasarruf sadece ekonomik kazanç sağlamaz, aynı zamanda çevresel fayda ve sürdürülebilir bir gelecek yaratır. Elektrik enerjisinde tasarruf, günlük yaşamımızda ve kurumlarımızda, evlerimizde elektriğin gereksiz yere harcanmaması anlamına gelir. Akıllı aydınlatma çözümleri hem enerji verimliliğini artırır hem de kullanım kolaylığı sağlar. Akıllı sistemler ışıkları açma, kapama ve ışık seviyelerini ayarlama konusunda büyük bir kolaylık sunar. Doğru aydınlatma çözümleriyle bir elektrik tasarrufu sağlayabiliriz. Örneğin evimizde ve ofislerimizde LED ampullere geçiş yapmak hem enerji tasarrufu sağlar hem de ampullerin ömrünü uzatır. Ofistesiniz ve bir gün boyunca açıkta kalan 10-15 adet lambanız var. Bu lambaların hepsi eski tip ampullerse her ay fazladan bir elektrik faturası demektir. LED'e geçiş ofis sahibine büyük bir tasarruf sağlar. Özetlemek gerekirse elektrik tasarrufu yapmak için LED ampullere geçmeliyiz. Işıkları gereksiz yere açmamalıyız. Doğal ışığı kullanmalıyız. Akıllı aydınlatma sistemlerine geçiş yapmalıyız. Hem ekonomik kazanç sağlarız hem de çevremize katkıda bulunuruz.